Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iki bin yirmi dört Kainat Güzellik Yarışması'ndan en son gelişmeleri aktarıyoruz. Meksika'nın başkenti Mexico City'de düzenlenen bu prestijli yarışmada Türkiye'yi temsil eden Ayliz Duman önemli bir deneyim yaşadı. Ancak gecenin galibi tarih yazan Danimarkalı Victoria Theilvig oldu. Victoria Theilvig'in tarihi zaferi Danimarka ilk kez Miss Universe tacını kazandı. yirmi bir yaşındaki Victoria Theilvig güzellik, yetenek ve özgüveniyle tüm dünyadan yüz yirmi altı güzellik kraliçesini geride bırakarak Miss Universe iki bin yirmi dört'ün sahibi oldu. Theilvig aynı zamanda dansçı, girişimci ve avukat olarak da tanınıyor. Finalde jüriye verdiği "Eğer kimse seni yargılamasaydı nasıl farklı yaşardın?" sorusuna verdiği "Hiçbir şeyi değiştirmezdim, ben anı yaşıyorum" yanıtı ile büyük takdir topladı. Ayrıca yarışma sonrası verdiği "Nereden gelirseniz gelin, mücadeleye devam edin. Bugün burada duruyorum çünkü bir değişiklik istiyorum, tarih yazmak istiyorum ve bu gece bunu yapıyorum" mesajı da izleyenlere ilham verdi. Finalde kimler vardı? Victoria Theilvig'in zaferinin ardından Nijeryalı Chidimma Adetshina, Meksikalı Maria Fernanda Beltran, Taylandlı Suchata Chuangsri ve Venezuelalı Ileana Marquez Pedroza da yarışmanın finale kalan isimleri arasındaydılar. Bir ilk, yirmi sekiz yaş üstü yarışmacılar iki bin yirmi dört Miss Universe'de bir ilke de tanık olduk. Artık yirmi sekiz yaş üstü kadınlar da yarışmaya katılabiliyor. Bu fırsatı değerlendiren Malta'dan Beatrice Njoya kırkıncı yaşlarında finale kalarak tarih yazan ilk kadın oldu. Ayliz Duman'ın deneyimi Türkiye'yi temsilen yarışmaya katılan Ayliz Duman bu deneyimden büyük keyif aldığını ve çok şey öğrendiğini söyledi. yirmi yaşındaki Ayliz sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Gerçekten çok güzel bir tecrübe oldu. Yine de bu süreçten çok şey öğrendim ve kendimi geliştirmek için harika bir fırsat oldu" diyerek yarışma hakkında hislerini paylaştı. Ayliz Duman, Türkiye'yi temsil etmekten büyük mutluluk duyduğunu belirtti. Sonuç olarak Miss Universe iki bin yirmi dört tarih yazan anlarla dolu bir gece oldu. Danimarka'nın zaferi, yirmi sekiz yaş üstü yarışmacılara tanınan yeni haklar ve Türkiye'nin temsilcisi Ayliz Duman'ın bu süreçteki başarıları unutulmaz bir organizasyonun parçalarıydı. Ayliz'i ve diğer yarışmacıları bir kez daha kutluyor, başarılarının devamını diliyoruz. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.